Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni MyClub parası çekilişimiz başladı. İki kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub paralı çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Çekilişimize farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız, yani kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen bilgilendirme videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir taktikli ikon top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün günlerden perşembe ve her perşembe bildiğiniz üzere ikon top açılımları geliyor. Eskiden tabii ki de Player of the Week, yani haftanın takımları, yani öne çıkanlar da gelirdik. Ama Konami'nin bir diğer bildirimine kadar öne çıkan oyuncular gelmeyecek bildiğiniz üzere. Arkadaşlar artık eFootball 2022 mobilde inşallah göreceğiz farklı kart tasarımlarıyla beraber. Şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dediğim gibi perşembe günleri ikon geliyor ama Konami artık eskisi gibi salı gününden açıklamıyor hangi ikonların geleceğini, hangi takımın geleceğini daha doğrusu. Arkadaşlar Barcelona ikon top açılımı geldi ve efsane 3 tane yıldız isim var. Zaten ikisini gördünüz. Hatta üçüncüyü de facecam indireyim, görün arkadaşlar. Iniesta, Maradona ve Johan CRUYFF olmak üzere arkadaşlar toplamda 3 tane ikon getirmiş. Lionel Messi de transfer güncellemesi olmadığı için Barcelona ikon top açılımında görüyorsunuz arkadaşlar. 3 efsane isim var. 2 kralı bulmayı çok isterim. Johan CRUYFF ve Maradona arkadaşlar bulmayı çok isterim. Onun için sizlere en arkadaşlar şöyle baktığımızda zaten çıkma olasılığı en yüksek taktikleri göstereceğim. Yani bu taktiklerle arkadaşlar diyebilirim ki %90, %95 derecelerinde bulabilirsiniz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce şu duyurumuzu da yapmak istiyorum. Videonun başında gördüğünüz like'ın atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni MyClub parası çekilişimiz arkadaşlar bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize 2150 MyClub parası, iki kardeşimize de 1050 MyClub parası satın alacağım. Yani 3 kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır.
Konami'nin arkadaşlar yeni kampanyaları da bildiğiniz üzere Perşembe günü, yani bugünden itibaren başladı. E-Futbol puanı olsun, MyClub parası olsun arkadaşlar. Efsane kampanyalarla birlikte Konami karşımıza gelecekmiş. Arkadaşlar o kampanyalar ile ilgili de detaylı bir bilgilendirme videosu istiyorsanız yorumlar kısmında lütfen belirtin. O zaman laf fazla uzatmadan hemen taktiklerimize geçelim ve videomuz arkada oynarken ben de sizlere arkadaşlar ufak ufak bilgileri vereyim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz ilk taktiğimizi. Arkadaşlar ilk taktiğimizi 3 tane yetenek avcısından top açılımı yapıyoruz. Şöyle görüyorsunuz zaten. Sizler arkadaşlar top açılımı yaptınız mı? Taktikli ikon top açılımlarından, yani kendi taktikleriniz varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Sizlerin taktiklerine özelde güzel bir taktikli top açılımı videosu gelebilir. Bu arada arkadaşlar şu duyurumuzu da yapmak istiyorum. Bu top açılımlarını ben gerçekleştirmiyorum. Ben de bugün sizler gibi izleyici modundayım. Bu top açılımlarını arkadaşlar yabancı kaynaklardan aldığım için yani çünkü onlar arkadaşlar bayağı bu Konami'nin sızıntılarını bulmuşlar ve ben bir taktik üzerinde kalmak istemiyorum. Yani zaten görüyorsunuz MyClub parasında inme veyahut da düşme olabilir. O benden kaynaklı, farklı farklı arkadaşlar düzenlemeyi yapmadığım için dediğim gibi benden kaynaklı. Şunu da demek istiyorum. Ben dediğim gibi bir taktik üstünde kalmak istemiyorum. Çünkü o taktik bazı cihazlarda olmuyor, bazı cihazlarda oluyor ama farklı farklı taktikleri gösterdiğimizde arkadaşlar mesela o taktik olmasa diğer taktik %100 oluyor diyebilirim. Onun için arkadaşlar videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Her taktikten sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Elimden geldiği kadarıyla zaten bu videolarını aldığım kardeşlerimizden de Instagram üzerinden konuştuğum için arkadaşlar bir sıkıntı olmuyor. Yani her zaman iletişim halindeyim, onu da söyleyeyim. Şöyle baktığımızda zaten efsane isimleri görüyorsunuz ya. Maradona olsun, Johan CRUYFF olsun ve Iniesta olsun. Üçünü de çok sevdiğim isim. Üçü de Barcelona, yani Barcelona yıllarındaki performanslarını izleyebildiğim, yani Iniesta'yı izledim. Maradona'yı izledim mi? Arkadaşlar normal eskiden izledim ama böyle canlı izlemedim maçlarını daha doğrusu. Johan CRUYFF'u da zaten izleyemedim. Ama Iniesta'yı izledim. <laughs> Yani Iniesta'yı da izleyeyim bir zahmet diyormuşum. Johan CRUYFF'u görüyorsunuz arkadaşlar. Tekte bulduk ve işte bu ve arkadaşlar yani bu taktiklerden en kısa sürede haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Taktiklerimiz gördüğünüz üzere işe yarıyor. %100 işe yarıyor ve %100 kanıtlı arkadaşlar, görüyorsunuz. İlk toptan hatta bildiğiniz üzere ve gördüğünüz üzere 95 derecesinde Johan CRUYFF'u bulduk. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere okullar devam ediyor. Ama koronavirüsten dolayı sınıflar kapatılıyor. Yani okullar kapatılmıyor. Bildiğiniz üzere bayağı da bir artmış durumda.
Yani oturduğum ilçede bile bayağı bir artmış durumda. Demek istediğim, dikkatli olun, maskenizi çıkartmayın, aşınızı olmadıysanız olun arkadaşlar. Bu uyarımı da yapayım dedim. Ve ikinci ikonumuzu da bulduk. Hadi be, Maradona gelirse efsane olur. Lütfen Maradona. Abi be. Johan Cruyff'u bulduk tekrardan. Neyse, yapacak bir şey yok. Helal olsun. Yine ikonumuzu bulduk. Maradona'yı da inşallah bulacağız. Arkadaşlar hedeflerimizden bir tanesini bulduk. Johan Cruyff'u bulduk. Sıradaki hedefimiz Maradona. İnşallah onu da bulacağız. Bu arada Konami'den iki tane resmi açıklama geldi. Kampanyalara dair. Arkadaşlar iki tane kampanya yapacak bildiğiniz üzere Konami. Yani bilmiyorsanız da bu videodan sonra öğrenmiş oldunuz. Onunla alakalı o kampanyalar ile alakalı detaylı bir bilgilendirme videosu istiyor musunuz? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. E-Futbol puanı kampanyası ve MyClub Parası kampanyası diye biliyorum. Tam araştırmadım ve şöyle diyebilirim ki bakmadım arkadaşlar. Yani ben bu videoyu paylaştığımda biraz geç saatte paylaşıyorum. Okuldan çıktıktan sonra, yani siz okuldan çıktıktan sonra arkadaşlar, yani 5-6 gibi paylaşıyorum ben bu taktikli kom videosunu. Onun için arkadaşlar sabah çekiyorum daha doğrusu ben bu videoyu. Saat 9-10 civarında. Ve üçüncü konumuzu da bulduk. Sabah çekiyorum ve akşam yayınlıyorum arkadaşlar. Okuldan dolayı yani okul zamanınıza veyahut da ders çalışma zamanınıza denk getirmek istemiyorum. Sizlerin dersinizi bölmek istemiyorum. Maradona'mızı da bulduk. İşte bu be. İşte bu be. İkinci hedefimize de ulaştık. Bakalım bu sefer de Iniesta'yı da bulalım abi. İnşallah Iniesta'yı da buluruz. Yani düşün arkadaşlar, saat 5-6 gibi paylaşıyorum videomuzu. Tabii ki de cumartesi pazar gündeki video atmaya çalışıyorum. Şöyle bir sıkıntı çıkmadıkça, Allah nasip ettikçe. Bu arada arkadaşlar kendi kısa filmimizi oluşturduk. Evet, yanlış duymadınız. Kendimiz kısa film çektik. Kısa film kanalımız olacak. Artık film sektörüne de giriş yapmış olduk. Allah nasip ederse bu yol üzerinden devam edeceğiz ve yarışmalara katıldık. Bu yarışmalarda arkadaşlar inşallah birinci oluruz. Yarışmalarda diyor ki hiçbir yerde paylaşılmayacak, hiçbir şey olmayacak. Kendimiz senaryoyu yazdık, kendimiz gittik, köylere gittik, çektik, kendimiz oturduğumuz ilçeye göre çektik ve hala çekimlerde devam ediyor. Ve bu çekimler esnasında arkadaşlar sizleri de boş bırakmak istemiyorum. Günde birer tane, yani bir video olsun atmak istiyorum ve atıyorum. Eğer atamadığım günler olursa hepinizden özür dilerim. Yeni bir yarışmaya katıldığımız için yani çok yoğunum arkadaşlar. Eğer video atamadığım günler olursa hepinizden özür dilerim ama film bitti sayılır. Sadece bir iki tane sahnesi kaldı. Onu da paylaşalım. Yarışma da arkadaşlar 29 Ekim tarihinde sona erecek. 29 Ekim tarihinde de yarışmaya katılacağız ve inşallah derece yapacağımıza inanıyorum. İlk üçe gireceğimize inanıyorum en azından. Böyle de bir sohbet tarzında videolarımız ilerlediği için bu ikon top açılımlarını gayet çok iyi seviyorum arkadaşlar ve böyle yararlı videoları sizlerle paylaşıyorum. YouTube'da paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar kısa filmimizi. Farklı bir kanal olur. Yani bu kanalda paylaşmam büyük ihtimalle ama farklı bir kanalda %100 paylaşacağım arkadaşlar. Zaten paylaştığımda da <laughs> inanın hepinizin haberi olur. Diğer videolarımızda olsun, topluluk kısmında olsun, hikayede olsun paylaşırım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Efsane taktiklerimizde 4-5 tane ikon bulduk. Johan Cruyff'u 2-3 defa bulduk. Maradona'yı 2-3 defa bulduk. Gayet güzel bir top açılımı olduğunu inanıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.